İlahe illallah zikrini söyledin. Kefferallahu anhu erva'tel ve zembi minel kebair. Bu zikri söylediğin zaman diyor hadis-i şerifte Allah-u Teala Hazretleri o kişinin 4000 büyük günahını affedermiş. 4000 büyük günah. La ilahe, küçük günah değil ha. Küçük günahları zaten iki cuma kefaret. Değil mi? Yaptığın bir iyilik var, onlar kefaret. Küçük günahda ısrar etmesen Allah siliyor onları. 6 saat boyunca içinde tövbe edersen melek sol tarafta yazmıyor. Çok müjde var cemaat-i Müslümin. Sonra minel kebair 4000 günah, büyük günahını siliyor o kişinin. En azından şunu yapmak lazım cemaat-i Müslümin. En azından sabah, bak size ben bir tane en kolayını öğreteyim. Sabah kalktın La ilahe illallah, bir de akşam La ilahe illallah. Sabah namazı bir de akşam namazından sonra. Bunu söylüyorsun ya. İki zikir birbirini tamamlayıcı. Yani sabahla akşam mühür gibiler. Bunları söylediği zaman da o iki zaman arasındaki Allah o kişinin günahını affediyor ya. Bu zikir hürmet. Ama zikir, ama ne zikir ya? Bak imanınızı buna tazeliyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra büyük günahları affediyor Mevla. 4000 büyük günah bir daha. Büyük ikramiye. Bak. Gıyle denildi ki illem yekullehu erba'atu elfi zembi, eğer o kişinin 4000 büyük günahı yok ise ne olacak o zaman? Şimdi 4000 tane belki büyük günahsı insanlar vardır. Aramızda belki böyle Allah dostu dervişler vardır. Bilemeyiz şimdi kimin ne olduğunu. Harabada ehline hor bakma. Değil mi? Mevla'nın kulları var. Ya Bişri Hafi Hazretleri nereden çıktı? Bişri Hafi meyhaneden çıktı ya. Bişri Hafi Hazretleri diyoruz. Bak şimdi büyük Allah dostu. Bütün Allah dostu menkıbelerinin ismi geçiyor. Yani o meyhaneye gittiği zaman meyhane böyle şenlenirmiş. O meyhaneye gitmediği zaman meyhane tadı tuzu olmazmış. Muhabbet olmazmış yani. Ya ama bir dönüş yapıyor. Allah hidayet nasip ediyor. Ondan sonra kaç milyonlar insanın hidayetine vesile oluyor. Bak aradan kaç bin yıl geçmiş hala kürsü onu anlatıyoruz. Bişri Hafi Hazretleri ya. Rabbim şefaate nail eylesin. Ya meyhaneye gitti, meyhane şenleniyormuş. <laughs> Ya. Peki o kişinin 4000 büyük günahı yoksa ne olacakmış o zaman? Ona müjde olsun o zaman, ne güzel ya. Büyük günah yokmuş. Gale yağfiru min zunube ehli ve ciranihi denilmiş ki cemaat-i Müslümin. Miras sen tatlı alacaksın, tatlı al öyle git. Tatlı da alacaksın. Sonra cemaat-i Müslümin söylenmiş ki eğer o kişinin 4000 büyük günahı yoksa onun ehlinden işte annesi, babası, hanımı, eğer onlardan da yoksa ve ciranihi komşulardan yakın akraba talikatından Allah 4000 büyük günah affeder diyor ya. Cemaat-i Müslüman bu Tenbihül Gafil'in Ebu Leys Semerkand Hazretleri'nin kitabı. Yani işkembeyi kübradan sallamıyoruz ha. <laughs> Sonra hoca şöyle genelde şöyle hoca cemaati coşturmak için böyle şey mi diyor? Hepsi burada ibaresi var. Burada ibare yazıyor ne varsa. Diyor ki 4000 büyük günah varsa affolun, yoksa diyor.